Bugün ekranlarda gördüğünüz Crow'un kostümlerini puanlıyoruz. Düz Crow 10 üzerinden 3 veriyorum. Karanlık Mecha Crow güzel bir kostüm. O yüzden 10 üzerinden 7 veriyorum. Beyaz Crow çok fazla bir değişiklik olmadığı için 10 üzerinden 4 veriyorum buna da. Anka Crow çok güzel bir kostüm. 10 üzerinden 9. Mecha Crow yani karanlık Mecha Crow açıkçası daha iyi şahsen bana göre. O yüzden Mecha Crow'a 10 üzerinden 5 vereceğim. Saf Gümüş Crow 10 üzerinden 2. Kaptan Crow 10 üzerinden 10 üzerinden kaç olabilir ki? 10 üzerinden 5 veriyorum Kaptan Crow'a da. Haydut Crow da çok güzel bir kostüm. O yüzden 10 üzerinden 7. Siz de puanlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın.